Evet arkadaşlar, bugün size harici USB dönüştürücü kabloyla telefonumuza nasıl klavye ve mouse bağlayacağımızı göstermeye çalışacağım. Bunun için bir tane USB dönüştürücü kablo alıyoruz. Bu gayet ucuz, piyasada bulabileceğiniz bir şey. Bunu ilk önce telefonumuza takıyoruz. Evet. Daha sonra kullanmak istediğimiz mouse'un, bu ben kablosuz mouse kullanıyorum. Onun için adaptörünü takıyoruz. Evet. Şu anda görmüş olduğunuz gibi mouse'umuz çalışıyor. Evet. Şimdi ise klavyemizi deneyeceğiz. Yine aynı şekilde klavyemizi USB dönüştürücü kablomuza takıyoruz. Evet. Bakalım çalışacak mı? Evet. Gördüğünüz gibi şu anda klavyemizi telefon hiçbir işlem yapmadan gördü ve çalışıyor. Evet arkadaşlar. Aynı şekilde silebiliyoruz. Yazdığımız mesajı göndermek için Alt ve Enter tuşuna basıyoruz. Teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın.